Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu videoda sizlere anne ve iki kızının karantinada yaptığı ve genel olarak yaptığı şeyleri göstereceğim.
Bir numara. Eve geç gelen kız. Geliyor. Kim geldi ya bu saat diye?
Selam. Ah, ne oluyor ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Devlet sırrı mı?
Ya bu saatte niye geliyorsun sen?
Ya ne var, alt tarafı on ikide geldik.
Ay ne kadar az. Ne ne lan?
Alışveriş yaptım biraz.
Alışveriş mi yaptın?
Evet.
Bu ne lan?
Ne?
Bu eteğin boyu ne?
Ya ne var T V boyunda Allah aşkına ya?
Eteğinin boyunda ne yok ki? Ne yok ki eteğinin boyunda?
Ah anne vurma.
Ne oldu lan? Azar mı yedin?
Uf, sorma ya. Neymiş eteğim kısaymış. Gayet de güzel benim eteğim.
Çok uzun. Fazla uzun.
Değil mi? Fazla uzun. Fazla uzun.
Ee, ne yaptın bugün?
Ay bugün benim ocakta yemek var.
Ne yaptın lan?
Ben ben bugün bugün ben bugün A V M'ye gittim.
Ne? Kumbaradan paramı aldın lan.
Aa, ne okuyorsun anneciğim?
He, bir ineğin hayatından hikayeler.
Aa, versene ben de okuyayım.
O kızım. Ben ona şey dedim. <laughs> Sonra o bana şey dedi. Sonra benimle birlikte şeye gitti. Arkadaşım Aysel benle şeye giderken çok mutluydu. Çok güzel bir hikaye değil mi kızım?
Aa, ben şey yapacağım. Benim e,
Bence sen bu kağıdı yemek için on dakikan olduğunu bilmen gerek.
o zaman ben şey yapayım direkt.
Sar sar. At ağzına. Aferin kızım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Oh, şeker olsun. Oh oh oh. Gel ben sana ekmek arası yapacağım. Gel. Gel.
Ne sıkıcı şeyler ya.
Ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum.
Hmm, hiç yapmadığın işler senin ama.
<laughs> Annen ceza verirse mecbur.
Benim annem de senin amcan mı?
Ha bu arada şey bak mesaj geldi.
Ne mesajı?
Seni etüte yazdırdım. Hı hı. Haftada on saat.
Haftada on saat ders mi olur ya? Ay ben on dakika ders çalışmaya üşeniyorum. Hayır ya.
Annem dedi. Dedi bu kızı dedi on saatlik bir tane dedi etüt bul dedi. Böyle hocaların cetvelle gezdiği dedi. Ondan sonra oraya bastır bu parasını yap dedi. Ben de en ucuzundan buldum biliyor musun? Şimdi normalde on bin lira ama ben bin liraya kilitledim, kapakladım, yolladım, evde paket ettim.
Anne! Anne!
Ben karışmam. Annemin işiydi. Ay, bu faturalar beni bitirdi. Ah. Başak! Gel buraya.
Ne oldu anneciğim?
Kızım burada ne yazıyor?
Oo, bin üç yüz yazıyor.
Kızım siz bu kadar ne yakıyorsunuz? Elektrikle mi çalışıyorsunuz siz?
Şimdi şöyle ki ben bir e, YouTuber.
Ee, e, e. Ne, e, e, e.
Anneciğim yani buz, buzdolabı, fırın filan yani onların hiçbir suçu yok.
Onları ben zaten saymıyorum kızım. Ablanla sen bu evin içinde bin liralık ne yapıyorsunuz?
Ben hiçbir şey yapmıyorum yani. Bu sorunun sahibi ben değilim.
Sana bunu da yedirmemi istemiyorsan hemen ablana haber ver çünkü sizi aşağı atacağım.
Ben şey yapacağım. Ben evi süpüreceğim, evi toplayacağım. Sonra ben dışarı...
bin üç yüz liralık ne yaptınız? Gel lan buraya. Gel.
Bu kimin kanalı ya? Videoyu mu? Video mu bu? Videoyu izliyorsan, beğeniyorsan, gülüyorsan niye kanala abone değilsin?